KOCAELİ Büyükşehir Belediyesi Gölcük Değirmendere sahilinde inşa ettiği kayık çekek yerini bugün düzenlenen tanıtım programıyla açtı. Açılışa Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti ve MHP Kocaeli yetkilileri, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer ve balıkçılar katıldı. Başkan Sezer, Halıdere ile Değirmendere'nin birleşme hayalinin gerçekleştiğini, projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Diyor. Hacı Bektaş Veli de gönlü aşkla dolu olanın şehrinin gülistan olacağını söylüyor. Şimdi kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım günün 24 saati şehrin mutlu bir şehir olması için gayret ediyor. Ben bu projeyle alakalı olarak gece saat 12 civarıydı. Arayıp projeyi inşallah hayata geçireceğiz dediği anı hiç unutamıyorum. Konuştuğum yeri de hatırlıyorum. Sabaha kadar neredeyse heyecandan uyku tutmamıştı.
Büyükakın ise uzun yıllardır atıl durumda kalan alanın halka kazandırıldığını belirterek havuz ve sahil düzenlemeleriyle ilgili eleştirilere yanıt verdi. Ayrıca kamu bütçesinin şeffaf bir şekilde önceliklere göre kullanıldığını vurguladı. Mutlu Kent Kocaeli'den de bahseden Büyükakın, 11.512 metrekare üzerinde inşa edilen kayık çekek yerinde denize 100 kazık çakıldığını ve toplam 142 kayık yerinin bulunduğunu söyledi. Konuşmaların ardından Başkan Büyükakın ve protokol teknelerle denize açıldı.
Denizi temizleme faaliyeti aslında birbiriyle bağlantısı olan parçaları düşünmeniz gereken bir şey. Bizim yaptığımız işlerin birçoğu kompleks, birbiriyle bağlantılı işler. Bizim zihin dünyamızda onlar bağlantılı. Mesela bir şey aldığınızda ona ilişkin bir aksesuar da alıyorsunuz, değil mi? Diyelim bilgisayarınız var. Onun kendi içinde bir ses sistemi var ama onun sesi biraz daha güzel çıksın istiyorsanız yanına bir ses sistemi alıyorsunuz. Hayatta böyle aksesuarlar vardır. Şimdi denizi temizliyorsunuz, sahilleri yapıyorsunuz, denizi balıklandırıyorsunuz. Ama bir tarafta da tekneleri olan, tekne sevdası olan, bu işi hobi olarak yapan, belki ticaret olarak yapan insanların da tekneleri var.
Tamamlayacağız ve sahilde tekne iskelelerin bulunduğu.